Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yanımızda Opel Vectra var. Aracımız Opel Vectra G L paket. Bu şekilde aracın önünden başlarsak sararmış, yılların verdiği yorgunlukla beraber gelen halojen far sinyallerimiz. Opel logomuz klasik, makyajsız Opel logolarımızdan. Yanlış değilsem iki bin üç iki bin dörtten sonra burada Opel yazılı logolarımız geliyor. Aracımızın böyle bir panjuru var. Altta farımız yok. Şöyle bir ızgaramız tekrar var. Aracın üstünde şu an on beş inç çelik jantlarımız var. Lastik boyutumuz yüz doksan beş altmış beş R on beş. Yine bir tane çamurluk sinyalimiz var o yıllara göre. Yine katlanan ama biraz zor katlanan ama katlandığında da çok güzel gözüken bir aynamız var. Araçta sonradan yapılan bir kumanda, tuşlar aktif değil. Buradan işte açabiliyoruz aracımızı. Yine arka lastik jant boyutlarımız aynı. Aracımız Kozmo mavi rengi. Şu şekilde. Yine halojen far stoplarımız var. Yine plaka aydınlatmalarımız tampon üzerinde yer alıyor. Bagaj yine buradan açılıyor. Şuraya bastığımızda şu şekilde bagajı açtık. Bagajım şu an dolu. Alalım bagajımızı. Aracımız bir altı yüz beygir yüz elli newton metre tork manuel. Aracın hadi şimdi içine geçelim. Araçta da yılların verdiği yorgunluklar hala üzerinde. Şu şekilde kapısını açalım. Şu şekilde burada değil, nerede bulacağım birazdan. Evet, otomatik camlarımız burada yer alıyor. Arka camlarımız çevirmeli. Şu şekilde yine hoparlörlerimiz burada yer alıyor. Tizlerimiz var o yıla göre. Üst paketlerde cam açma tuşumuz burada yer alıyor. Şu an burada bulunmuyor. Aynı şekilde bu tarafta da bir tane plastik konumlandırılmış. Manuel aynalarımız şuradan kontrol ediliyor. Şu şekilde yine bu yıllara alışık olduğumuz arabalarda korna buralarda değil, şu yanlarda. Burada bir ruhsatlığımız ve güneşliğimiz. Burada bir aynamız var. Şu an çoğu arabada orada ayna bile yok. Yani bu bile bir artı bu arabada. Karartmalı dikiz aynamız. Arkada yine sonradan ekleme hoparlörlerimiz var. Beşleri manuel şanzımanımız. Bu şekilde.
Yine mesela geçen çektiğim Fiat Fiorino'dan vitesleri bence daha daha güzel. Fiorino şöyle bir boşluk vardı arasında. Debriyajında hafif bir ses var. Şu şekilde R'ye. R buradaymış, ben de R'yi arıyorum iki saattir. Evet, şu mandalı burada. Şu şekilde R'de böyle bir de V R C marka tüp var aracımızda. Manuel el frenimiz var. Dörtlü flaşörümüz burada. Sonradan ekleme teybimiz burada yer alıyor. Manuel klimamız var. Soğuk klimamız var aracımızda. Sonra arka cam rezistansımıza kadar var. Burada bir tane saklama alanı. Saklama alanının altında bir tane torpidomuz var. Bu şekilde bardaklığı bile var yani o derece. Burada bölmeleri var. Yani yılına göre çok dolu araba. Fazla fazla dolu. Bu şekilde. Burada yine farlarımız yer alıyor. Far yükseklik alçaklık ayarımıza kadar, arka sisimize kadar bu arabada bulunuyor. Bu arabaya doksan dokuz doksan sekiz model bir araba. Ondan sonra gösterge parlaklığına kadar bu arabada bulunuyor. Bu şekilde ön cam ısıtmamız bile var aracımızda. Aracın tek eksisi arka camların ee, manuel olması. O da çok normal. Yani anormal bir şey değil. Burada gördüğünüz gibi A altmışlarda gelen, B M W'lerde gelen bu bardaklıklarımız. Çoğu arabada bunların hiçbiri yok. Buralar üst paketlerde gelen tuşlarımız. Burada saat zaman ayarlayacağımız burada. Benzin göstergemiz, hız göstergemiz, bir de devir göstergemiz var. Devir göstergesi bile yani Clio'larda, Sembol'lerde iki bin yanlış desem iki bin beşte falan yok. Aracımızın yan cam ısıtmasına kadar, burada normal klimalarımıza kadar hepsi var bu arabada. Hani şu an çoğu arabadan daha daha dolu. Kumaş koltuklarımız sert olsa bile var. Başlıklarımız var ama arka başlıklarımız yok. Aracın arkasına geçtiğim zaman anlatacağım, yine orada çok şey var. Şurada yine bir tane küllüğümüz. Burada bir tane kapı cebimiz bardaklıksız yer alıyor. Hoparlörleri göstermiştim. Arka sisimiz burada. Aracın arkasına geçelim. Geçen çektiğim Fiorino'dan daha tok bir sesi var. Aracın arkasına geçtik. Dediğim gibi çevirmeli camlarımız var.
Şu şekilde aracın arkasında şöyle bir kolçamız varmış, artık yok. Yıllara verdiği yorgunluk. Külümüz burada yer alıyor. Benim paspasımız var. Aracın arkasında kolçak var. Kolçağın arkasında ise şu an herhalde kırık olduğu için şey yapmış olabilirler, macunlamış olabilirler. Ama burada bağcığa erişim var. Hem kolçaklığımız hem bağcıya erişimimiz. Şu an en dolu Egea'da var. Onun dışında orta paket Egea'ların hiçbirinde yok. Ona bakarsak şu an çoğu arabaların hiçbirinde sunulmayan özellikler bu arabada sunulmuş. Arkada yine tutamaçlarımız burada yer alıyor. Yine iki tane askılığımız var. Şu an çoğu araba bile koymuyor onu. Yine tizlerimiz, hoparlörlerimiz burada yer alıyor. Aracın diz mesafesi gerçekten geniş, yani öyle arabayı övmek, aracı övmek gibi olmasın ama gerçekten geniş. Ama orta üçüncü kişi yani zor oturur. Onu da söyleyeyim. Anahtarı dediğim gibi sadece arabayı çalıştırıp kilidi açıp kapatmaya yarayan bir anahtar. üç kademeli aracın elektriğini açtı. Şu an evet vitesimiz boşta. Pardon, şimdi elektriğimizi açtı. Işıklarımız sönsün. Tek marş. Yani arabanın gözünü seveyim. Tüpte çalıştırdık bir de. Şu şekilde. Tek marş aldı. Size geçen yine Fiorino'yu biraz gömmek gibi oldu ama kanalımıza bulunduğu için söylüyorum. Aracımız tek marş almadı. Hava soğuk olduğu için bu araba daha da çok marş basmadığı halde tek marş aldı. Size aracın radyosunu göstereyim. Ek olarak aracımız Sancak Auto Bingöl'de ilandadır. Gelip burada araçlarımızı görebilirsiniz. Sahibinden nokta com sitesinden araçlarımıza ulaşabilirsiniz. Açabilirsem eğer, bu radyolara yabancıyım. Evet, model tuşumuz burada. Kanallarımızı şuradan değiştiriyoruz. Evet. Ve bir kanal açayım size.
Bu şekilde bir sis sistemi var arabanın. Kapattık. Aracın ise farlarını göstermek istiyorum ama far işaretimiz nedense göstergede yanmıyor. Dörtlülerimizi de açalım. Açmışken arka sisimizi de açalım. Ön sisimiz yok maalesef. Cam şeylerini göstermeyi unuttum. Tek dokunuş camlarımız var. Şu şekilde ilk önce çamurluk sinyalleri, uzun kısa ve sinyallerimiz. Tabi farlarımız sarı olduğundan dolayı şu an bu şekilde. Size arka sis ve arka stopları da göstereyim. Videomuzu bitirelim. Şu şekilde sisimiz yine burada yanıyor. Sinyalimiz böyle. Burada geri vites lambamız var. Aracın içi de yine son kez şöyle göstereyim. Dışarıdan da video alıp kapatalım videomuzu. Videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakıp kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Videomuza ek olarak aracımız Sancak Auto Bingöl'de ilandadır. Gelip burada araçlarımızı görebilirsiniz. Sahibinden nokta com sitesinden araçlarımıza ulaşabilirsiniz.